SHOT Show'dan yaklaşık 2-3 gün önce EOTech tabanca Red Dot'ını duyurdu.
You gotta love me. You gotta love me.
EOTech bildiğiniz üzere sadece tüfek, AR platformu, keskin nişancılar için üretmiş olduğu holografik sight'lar, red dot'larla biliniyordu. Ama artık tabanca piyasasının da genişlemesiyle beraber birçok kullanıcı da carry optiklerin avantajını artık anlamasından dolayı EOTech de buna kayıtsız kalamadı ve ne dedi? Kalkıp artık bir tabanca için red dot yaptı. Bu Glock 35 Gen 4'ün üzerindeki duruşu. Şu anda ilk söyleyebileceğim şey EOTech genel o kütleli, geniş, havaleli platformundan vazgeçmemiş. Tabancalar üzerindeki red dot'larda da yine aynı sistemi devam ettirmiş. Bu ne demek? Yukarıdan veya hatta şöyle aşağıdan göstereyim. Aşağıdan baktığınızda Glock'lar için, Glock platformları için bir çıkıntı hem sağ hem soldan ve azımsanmayacak bir çıkıntı diyebilirim. Ama iş tabii ki Walther'lara geldiğinde o aşağıdaki çıkıntı kayboluyor. Şimdi burada iki tane şey var. Tek model üzerinden mi ilerlemek lazımdı yoksa alt platformu daha ince yapıp üst merceği mi genişletmek lazımdı? Bu tabii tasarımsal bir tercih. Ama sight hakkında söyleyebileceğim tek bir şey var. Oldukça parlak. 3 ve 6 MOA dot büyüklüğüne sahip, 20-32 bataryayla çalışıyor. Alüminyum bir kasa. Büyük bir mercek yapısı var diyemem. Bu büyüklükte mercek boyutu neredeyse mekaniğin, Cani mekaniğinin MO1'ine tekabül ediyor diyebilirim. Ama alt kütle
Sen beğendin mi?
bence büyük. Ben çok beğenmedim.
Beğenmedin mi? Benim de gözümün önüne geldi aslında. Hiç fena değil ama
Yok, göze geliyor ama tasarım olarak bence evet.
biraz şey kütük gibi olmuş.
Yani şöyle düşün.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Bence
Appendix taşıyan bir adamsın. Red Dot'ın Glock almışsın. İnce bir silah olsun diye.
bana şey gibi geldi.
Üzerinde nereden baksan sağ sol çıkışı bir tırnak daha büyük.
Bana şey gibi geldi abi. Şu EXPS 3.0 falan var ya, onların o tasarımını koruyalım, küçültelim gibi olmuş yani.
Evet. Onun tabii. Klasik EOTech yapısı yapmış.
Evet.
Enteresan, kötü diyemem.
Hayırlısı olsun.
Fiyatı ama diğer rakiplerine nazaran, yani Amerika'dakilere nazaran uygun. 350 dolar, 380 dolar bandında. Bugün bir Aimpoint veya bir Trijicon baksan 700 dolarlar, 500 dolarlar arasında geziyor yani.
Peki Türkiye'de ilk kez Barut Arms'ta diyebilir miyiz sence?
Ya bulursak deriz yani.
Bulursak deriz.
Reklamını da yaptın yine. Hadi.
You gotta love me. You gotta love me.